Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuz yine çok basit bir suçüstü videosu. Ehli sünnetin e, hadis ve sünnet savunucuları katışıksız dinin sadece Kur'an olduğunu söyledikten sonra neden hadisleri boca ederler? Neden sünneti boca ederler? Aslında sadece Allah yeter demek, Kur'an yeter demek neden bu insanlara yetmiyor? Resul sadece kendisine vahyedilene uyduğu halde, sadece kendisine vahyedilene uyduğu halde bu insanlar neden sadece vahye uymuyorlar? Ve neden gayrimetlu vahiy var diyorlar? Neden Kur'an harici vahiy var diyorlar? Kur'an harici vahiyi savunmak için kitabı olmayan rasullerin de hadisleri var. Her rasule kitap gelmedi. Nebiler kitap aldı, rasuller kitap almadı ama rasuller de vahiy aldı diyerek kendilerini temize çekmeye çalışanlar, kendilerini Kur'an'dan uzaklaştırıp Kur'an'ı yetersiz görmeye götürenler neden Zuhruf kırk dördü unutuyorlar? Sadece Kur'an'dan sorguya çekileceksiniz kardeşim. Başka vahiyler sizin imtihanınızda çıkacak kitaplar yok. Sizin imtihanınız, bizim imtihanımız Kur'an'dan sorguya çekileceğiz. Sadece Kur'an'dan. Siz neden ucu, önü, arkası, sayısı belli olmayan hadislerden ve sünnetlerden bir din üretmeye çalışıyorsunuz? Hatta bu Kur'an'ın ayetlerini nasıl siz hadisleriyle iptal etme yetkisini görüyorsunuz? İnanılır gibi değil. Dostlar, hadislerin tümünü reddetmeden iman etmiş olamazsınız. Allah ayeti kerimede çoğu şirk koşmadan iman etmez diyor. Neden bu çoğulun içine giriyorsunuz? İşin üzücü tarafı, adam bir liste sayıyor. Saydığı listenin içinde hadisçiler ve sünnetçiler var. Ama kendi sünneti değil. İşte burada insanların kurduğu cümlenin nereye gittiğini düşünmesi lazım. Bakın, tek kaynak. Tek kaynak dediğin zaman Kur'an deyip orada duracaksın kardeşim. Dur.
Kur'an ve dediğin anda golü yedin. Yanına ne koyduğun önemli değil. Kur'an ve Ehli Beyt, Kur'an ve sahabe, Kur'an ve ehli sünnet, Kur'an ve sünnet, Kur'an ve hadis. Yanına ve koyduğun zaman ikiliyorsun, tesniye yapıyorsun. Büyük bir günaha giriyorsun kardeşim. Allah kuluna anlayamayacağı bir kitap yollayıp sonra hesaba çeker mi? Bakın, aklınızı kullanmayacaksınız diyenler sizi cehenneme sürüklüyorlar. Ve kendileri sizi aklını kullanmış on beş yirmi tane kişinin altına çağırıyorlar. Diyorlar ki bakın bunlar akıllarını kullandılar. Bunlardan birini seç, onun eteğini tut ya da onun kitaplarını tut, onun ilkelerini tut. Ben etek diyorum. Siz anlayın. Yani ona uy, kurtul. Ne kadar basit bir hata. Ve bu basit hatayı göremeyen milyonlar. Müthiş bir şey. Dostlar, hidayete ermek için size lazım olan, size lazım olan Kur'an'dır. Eğer bir vekil arıyorsanız o vekil Kur'an'dır. Kur'an harici başka bir vekilin peşine gitmeye kalkarsanız, bakın Resul bile ayette diyor ki ben bana ve size ne olacağını bilmiyorum diyor. Siz neden vesileyi, vesileyi bir insan yapmaya çalışıyorsunuz? Kur'an size vesile olamaz mı cennete gitmenize? Arapça Kur'an'ı ana dilinizde okursanız anlayamaz mısınız? Neden bunun farkına varmıyorsunuz dostlar? Bakın, sadece bu adamların videolarında kendi kurdukları cümleyi düşünmenizi tavsiye ediyorum ısrarla. Düşünün, gerisine karışmayın. Sadece düşünün. Ama düşünürken lütfen kelimelerin arkasındaki mesajı anlamaya çalışın. Şimdi ben diyorum ki mesela gelin toplu bir mesaj çek, e, fotoğraf çekelim. Hepiniz bir araya gelelim. Toplu bir fotoğraf çektirelim diyoruz. Adam diyor ki hani sizde top yok ki diyor. Şimdi bu insanlara sen kelime kelime olarak göster. Orada topu gördü mü? Gördü. Hani top nerede diyecek.
Çünkü cümlede top var. Eğer özel hayatlarına dikkat etseler, ki buradaki özel hayat diye kastettiğim, bakın mesela şöyle bir şahıs. Kim bilir kaç bin tane takipçisi vardır, seveni vardır. Yaşıyor mu, ölüyor, öldü mü onu da bilmiyorum. Ama mesele şu dostlar, okuyabilir, anlayabilir. Ama anlatabilir de bak, okur, anlar, anlatır. Ama yaşamazsa maalesef farkına varamayacak. Ayetleri sosyal hayatınızda yaşamanız gerekir. Bu çok önemli bir konu. Bakın sürekli söylüyorum. Üstadlar, hocalar, yazarlar, işi bilenler, okuyorsunuz, anlıyorsunuz ve anlatıyorsunuz. Bir sürü de kitap yazıyorsunuz. Binlerce de video çekiyorsunuz. Peki okuyup, anlayıp anlattığınız şeyi yaşıyor musunuz? Bakın benim iddiam şu. Eğer yaşarsanız doğrusunu daha iyi anlama için Allah size bir imkan verecek. Allah sizin anlamanızı kolaylaştıracak. Akıllarınızı berraklaştırır. Ama lütfen okuyup anlayıp anlattığınızı yaşayın. Bakın eğer bir yönetici yola inerse, yolda kalanları görürse, hasta ziyaret ederse, dertlinin derdini dinlerse, hastasının refakatçisiyle sohbet ederse, o insanların imzalayacakları kağıtlar yarı yarıya azalır ya da değişir. Neyin ne olduğunu hayatın içinden öğrenen insan ona göre davranır. Ben bir mahallede muhtar olsam uyuyamam. Ama şehirleri yöneten insanlar nasıl rahat rahat yatabiliyorlar? Ya da hakikati bilen insanlar nasıl daha çalışma odalarında sabit kalabiliyorlar? Bakın, ayetleri bilip okuyup anlatan büyüklerime, dostlarıma sesleniyorum. Hayatınızın, gününüzün bazı saatlerini yola inmek için deneyin. Merak etmeyin, herkes sizi tanımaz. Herkes sizin önünüzü kesip sarılmaz. Herkes sizinle fotoğraf çektirmez. Çünkü insanlar en fazla benzetirler. Aa falanca hoca diye hemen yanına gitmezler. Yola inin lütfen. Bir şeyler yapın.
İnsanların dertleriyle dertlenin. Bakın, bu okuyup anlayıp anlatan hocalarımız çevresindeki insanlara, rehberde, telefon rehberindeki insanlara ricada bulunsunlar, neleri hallettirirler. Arayacaksın, diyeceksin ki ya bak sen zengin adamsın. Şurada bir gariban var. Ben gördüm. Sen gidip ona bir el uzatsana. Ne demek hocam diyecek ya. Sen söylüyorsun ben yapmaz mıyım diyecek. Neden kullanmıyorsunuz? İnsanların size güvenini, sevgisini, sadakatini neden iyilik için kullanmıyorsunuz? Neden bunu yapmıyorsunuz? Bir Mehmet okuyan hoca iki tane arkadaşına rica etse, şu gençleri evlendir dese, hangi zengin Mehmet okuyan hocanın hatırına o gençlerin düğününü yapmaz? Bir Mustafa İslamoğlu hocamız bir dostuna dese ki, ya kardeşim bak şurada üç tane aile var. Durumları pek iyi değil. Onlara bir el uzatsana. Onlara bir iş bulsana. Benim hatırım için. Allah rızası için. Hangisi hayır der ya? Demezler dostlar. Bakın ben yapmadığım bir şeyi tavsiye etmiyorum. Telefon rehberindeki dostlara ihtiyaç sahibi ailenin faturasını atıyorum. Diyorum ki Ahmet abi bu faturayı yatırır mısın? Vallahi yatırıyor. Diyorum ki Deniz'e, Deniz diyorum şuraya bir bilet alınması lazım kardeşim. Bir bilet alır mısın diyorum. Alıyor. Özgür Havan'a söylüyorum. Ya Özgürcüm diyorum şuraya diyorum şu kartı yollar mısın? Ya da e, Abdullah'a yolluyorum. Munçabinin oğlu Abdullah diyorum ki Abdullah bu cuma diyorum adağı sana keselim mi diyorum. Kes abi ne demek diyorum. Ne demek sen diyor aklına gelmişim diyor. Ne kadar güzel. Kes diyor benden bir adak. Dostlar bakın eğer siz isterseniz bir sürü insana melhem olabilirsiniz. Bir sürü insana çare olabilirsiniz. Ve bu insanlar bizi seviyorlar, bize saygı duyuyorlar. O zaman biz de ne yapalım? Bunu kullanalım. Gel kardeşim. Gel hadi bir şeyler yapalım ya. Hadi bir şeyler yapalım. Bir kişiyi daha sevindirelim. Bir kişiyi daha mutlu edelim ya. Bir Müslümanı boyunduruktan kurtaralım. Bir Müslümanı icradan kurtaralım. Bir Müslümanın birikmiş kirasını ödeyelim. Ve bunu yapmak için bir zincir olalım. Bir zincir. Zincirin bir halkası ihtiyaç sahibi kardeşimiz. Bir halkası o ihtiyaca destek veren abimiz. Bir ihtiyacı, bir kişi, bir halkası ikisini birden tanıyan, ihtiyaç sahibini tanıyor, güçlü olanı tanıyor. Birleştireceksin.
Benim Ahmet diye bir arkadaşım var. Ahmet Yavaş. Çocuğa, yani genç bir delikanlı. Ne talep ettiysem yapıyor ya. Buradan kendisine de selam olsun. Vallahi doğaçlama hatırladım söylüyor. Veriyorum hallediyor ya. Ya benim berber arkadaşım var. Adam tıraş ettiği paradan infak yapıyor be. İnfak yapıyor. Şeref abi. Bir insanla bir, bir buçuk saat uğraşıyor ve günlerce uğraştığı parayı infak edebiliyor. Var mı böyle yürek sizde? Okumak kolay. Vallahi anlamak da basit. Eğer böyle şeyler yapıyorsanız. Anlatmak da kolay. Anlatırsınız. Ama canınızı acıtacak şekilde yardımlaşabiliyor musunuz? Bir insana el uzatabiliyor musunuz? Eğer uzatamıyorsanız işte böyle anlattığınızı duyamazsınız. Kendi anlattığını duyamaz. Ve anlattığının tersini ağzıyla söyler. Anlattığının tersini kendi ağzıyla söyler. İşte hep beraber dinleyelim. Buyurun.
Şu toplumun dinine o kadar çok şey katmışlar ki, Mevlana'dan bir şeyler katmışlar, Yunus'tan bir şeyler katmışlar, Hacı Bayram-ı Veli'den bir şeyler katmışlar, Hacı Bektaş-ı Veli'den bir şeyler katmışlar, İran'ın ateşperestliğinden bir şeyler katmışlar, tasavvuftan bir şeyler katmışlar, Hint yogilerinden bir şeyler katmışlar, Yunan mistisizminden bir şeyler katmışlar, panteizmden bir şeyler katmışlar, Türkçülükten, şamanizmden bir şeyler katmışlar, bir çorba yapmışlar, din diye insanlara sunmuşlar, dayatmışlar. Bana ne onlardan ya?
Gördünüz mü? Bakın listeyi gördünüz. İran'dan girdi, ülkücülerden çıktı. Peki şimdi ne diyecek? Bana ne onlardan? Lütfen dikkat edin dostlar. Bakın düşünme metodu burada devreye giriyor. Evet, hazır mısınız? Bana ne onlardan? Dini çorba yapanlardan. Bana ne? Evet.
Ben Allah'ın kitabına bakarım. Benim için temel kaynak Allah'ın kitabıdır.
Bakın ben kitaba bakarım. Benim için temel kaynak Allah'ın kitabıdır. Burada söz bitmiyor mu dostlar? Hayır, bitmiyor. Çorbaya karabiberi kendisi ekliyor.
Ben Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine bakarım.
Ne oldu? Oldu baktığı yer iki.
Adam çorbaya karşı. Çorbaya karşı. Ama adam Allah'ın biricik kitabı Kur'an'a bakarım dedikten sonra oradan da dedi Allah Resulü'nün sünnetine bakarım. E şimdi soruyoruz. Bey amca hangi sünnet? İran, Yemen, Türkiye, Suudi Arabistan, Fas, Cezayir, Nijerya, Bangladeş, Sudan. Hangi sünnet? Hangi sünnet? Hangi sünnet? Velev ki birini seçtin. Allah'ın kitabı sana yetmedi, öyle mi? Yanına sünnete bakacaksın, öyle mi? Ne oldu?
Dinimi katışıksız hale getiririm.
Önce katıyor, sonra da diyor katışıksız hale getir. Subhanallah. Vallahi dediğini duymuyor adam ya. Adam kendi söylediğini duymuyor dostlar. Katışıksız diyor kattıktan sonra. Ki sadece sünnet dediği zaman bu sünnetin içine dört tane mezhep giriyor. Çünkü ehli sünnet dedi. Ya sonra icma giriyor, kıyas giriyor, fıkıh giriyor, kelam giriyor. Katışıksız diyor. Farkında değil. Farkında değil.
Saf vahiy Müslümanı, saf Kur'an sünnet Müslümanı olanlar kurtuldu.
Bak, saf vahiy Müslümanı, saf Kur'an sünnet Müslümanı. Sen safın ne olduğunu biliyor musun? Saf altın dediğim zaman içinde ne kadar gümüş var? Saf altın dediğin zaman içinde ne kadar bakır var, teneke var? Saflığı bilmiyor. Saf dediği zaman bir tane de kalması lazım. Ama farkında değil dostlar. Farkında değil. Yani yüzlerce, binlerce problemi olan, derdi olan, kendi içinde bir sürü çelişkisi olan, sünnet dedikleri şeyin Kur'an'da savunduğu manada sıfır, hiçbir yerde geçmez. Kur'an ve sünnet diyor, Kur'an'daki sünnet kelimesinin manasını bilmiyorlar. Sünnet Allah'ın yasasıdır. Sünnetullah'tır. Kur'an'da sünnetil Muhammed yok, yok, yok. Kafanıza çivi gibi çakmak lazım. Bunu böyle tabelalarla sizin suratınıza koli bantıyla sarmak lazım.
Sünnetül Muhammed yok. Muhammed'in sünneti yok. İnsanlara yalan söylemeyin. Kur'an'daki bir kelime manasını, kelimenin manasını çalmayın. Kur'an'daki kelimenin manasına takla attırmayın. En azından Abdülaziz Hoca gibi oradaki sünneti hikmete çevirin. Hükmü bari deyin ki kastedilen hikmetteki kastedilen sünnettir diye bir kılıf arayın. O da olmuyor değil mi? Olmuyor. Çünkü hikmet deyince bütün kitaplar Allah hikmet diyor. Olmuyor değil mi? Ya dostlar, hakikaten bu insanları anlamak mümkün değil. Bitti mi acaba bir de bakayım? Evet. Ee, şu toplumu, evet. Video burada bitiyor dostlar. Şimdi bakın, sözün özü neyi biliyor musunuz? Adamlar inandıklarını yaşamazlarsa Allah onların gözlerine perde, kulaklarına ağırlık koyar. Ve bunun neticesinde onlar hiçbir zaman hakikati anlayamazlar. Hakikati kavrayamazlar. İşte bu da neticesi. Bakara ikiyi anlamak ve yaşamak ümidiyle. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.